Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen kazanma serimiz bozulmuş. Yenileyelim. Ee, bir gün girmediğim için galiba bozuldu. Ee, neyse bugün yapacağımız şeyler e, buradan e,
Time for trouble.
hemen göstereyim arkadaşlar. Buradan hiper şarj etkinliğini oynayacağız. Hiper şarj ederiz belki. Hemen kulübümüzü alalım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, başlayalım. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı sakın unutmayın. Bana çok büyük bir destek yaparsınız. Ve videoyu izleyenlerin ço çoğunluğu like atıp abone olmuyor arkadaşlar. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hemen burada adı nedir? Ee, karakterden var. Draco. Öldürdük arkadaşlar ama biz de öldük. Arkadaşlar belki ee, Clash Royale videoları da gelebilir. Clash Royale videoları da belki gelebilir arkadaşlar. Bug geldi. Oynayalım isterseniz. Bug'ı oynay oynayabildiğim söylenemem.
Yo, I got the munchies. Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Ama denerim.
Mmm, keeping it crispy.
Hemen böyle yükümüzü de alalım. Aksesuar ne işe yarıyor acaba?
Hey!
Evet. Öldürdük arkadaşlar. Hiper şarj ile ultimizi tekrardan dolduralım.
Hey, check it. Come with me, little swimmers. Time for it. Time for trouble.
Şurada biri var.
Hey, take it easy, bro. Just when you thought it was safe, I arrive.
Bunu da öldürdük arkadaşlar. üç yüküz. Buradan e, ücretsiz hiper şarj verdiği için işime geliyor. Yani beş bin altın varsa buradan alırım, daha mantıklı. dört yüküz arkadaşlar. Hemen şurada şey var. Hemen öldürelim.
Bro.
Ama o kaldı. Galiba var.
Light work.
Hemen bulalım ve öldürelim arkadaşlar. Ee, şu an nerede olduğunu anlayamadım ama. Heh, gördüm. Öldürdük arkadaşlar. Ses biraz yüksek geliyor arkadaşlar. Ayarlardan hemen sesi birazcık kısalım. Hemen buradan kredimizi açalım. Kredimizi alalım. Kredimizi açalım. Altınımızı alalım. Kredimizi açalım. Gizemli ve cin çıktı arkadaşlar. Kredimizi alalım. Kredimizi açalım. on elmas verdi. Sen de kredimiz var. Arkadaşlar cin çıktı. Hmm, devam edelim. Bonnie geldi. Bonnie oynayan yok diye biliyorum. Varsa da çok azdır. Ben daha çok Kit oynuyorum arkadaşlar.
My time, my young and reckless, coming through.
Bu nedir acaba? Aa, öfke. Hı. Hemen öldürelim. Öldürelim. Hemen geri dönelim.
My show.
Hemen şurada da yük varmış. O yükü de alalım. Bul yoktu diye hatırlıyorum. Bul varsa çok yanarız arkadaşlar. Evet, Draco kalmış. Hallederiz. Ya nasıl öldüm? Neyse arkadaşlar, ikinci olduk. İkincilik değildir. Arkadaşlar like'larınıza, e, beğeninize, abonenize, abonelere göre e, buradan Brawl Pass Plus veya kaynaklardan elmas alabilirim arkadaşlar. Bazen çekiliş de yaparız. Yakın zamanlarda çekiliş yapmayı düşünüyorum. Kanalda e, büyük bir abone kitlesi olursa. Ya mesela yüz.
Devam ediyoruz. Burada kit var ama buraya geliyor mu?
Sanitation rocks the nation.
Yok, tamam iyi.
You want some?
Hemen bunu alalım. İnşallah kit buraya gelmez. Kit buraya gelmez. Gıcık oluyorum nedense arkadaşlar. Birazcık gıcık ediyorlar ama bazen öldürmesi kolay oluyor. Mesela Leon'la istediğin her şeyi öldürebiliyorsun. Edgar geliyor yanına, e, hemen basıyorsun, öldürüyorsun. Ondan sonra bütün karakterleri öldürebiliyor. İnşallah Chuck buraya gelmez. Hemen şuradan Doug'ı öldürelim. Hemen yükümüzü alalım. Yükümüzü öldürdük yine. Hemen dönüştük. Şuradaki yüke gidelim. Allah beni geliyor arkadaşlar. Hemen gıcık edelim. E, maçımızı kazandık. Hemen sırayı açalım. İki tane. Üç tane. Hemen buradan altınımızı alalım arkadaşlar. Sırayı de alalım. Ve artık ilk karakterimizi maxlıyoruz arkadaşlar.
Another dollar.
Şimdiki maxlayacağımız karakter Jin. Jin çok oynamadım. Yani oynamayı bilmiyorum neredeyse. Ama oynarım. Jin oynarsam alacağım iki tane kostüm var. Onlar da çok belli. Biri kötü Jin, biri de samuray. O zaman ee, şunu beş yapalım. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Çakı mı verdi? Ha evet.
Back on track.
Hemen devam edelim.
Time to let off some steam. Choo-choo.
Ah be. Neyse devam edelim arkadaşlar.
Another day, another dollar.
Ya bari şeydi verse de şey oynayabiliyorum.
Let's dig up some trouble. Every day I'm shuffling. A little bit ooh, a little bit ah.
Yine öldük arkadaşlar.
Another day.
Neyse bir tur daha girelim. Belki yenerim ya.
Yo, I got the munchies. Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Hemen gelelim. Yükümüzü alalım. Griff'in hiper şarjını verirse çok iyi olur.
Doggy dog.
Hemen ikisini öldürelim.
Keeping it crispy.
Hemen şuradan gidip yükümüzü alalım. Şu tepede galiba birini gördüm.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure. I'm only here for the sunscreen.
Vursun diye bekledim, hiç vurmadı.
I got more moves than a synchronized swim team.
Tamam, kalan iki kişiyi gördüm. Hemen öldürelim. Maçımızı kazandık. Hemen star hediyemizi açalım. Ee, buradan hemen gelip
Should have read the terms and conditions.
şuradan değiştirelim bunları. Aa, ölü kutu nereden gelmiş? Neyse. Hemen buraya gelelim.
Another day, another dollar.
Spreylere gelelim. Hmm, buraya ne koysak?
Hmm, ne koysak? Bu olsa ne güzel olurdu. Hmm, bende olan spreyler yok. O zaman devam edelim. Aha, kit oynarım. Hemen şuraya gideceğim. Ee, şu tarafa gideceğim arkadaşlar.
Oh, did I smell tuna?
Ah be.
Lick myself.
Neyse arkadaşlar. Ee, on savaş yap yüzünden iyi oldu.
Another day, another dollar.
Fazladan bir sürü seçeriz. Colt. Tamam, oynarım. Benim es- ana hesabımda Colt'un bir sürü kostümü vardı. Ondan dolayı Colt oynayabiliyorum. Ee, hemen Draco'ya gidelim. Zaten aksesuarımız, oha. Bu kadarını beklemiyordum. Neyse, sıradığımızı açalım. Destansı. Griff geldi. Griff'in şey geldi, spreye. Artı belki oynayabilirim. Şurada Lumi var. Lumi'ye gidip Lumi'nin yanındaki yükü alırken Lumi'yi de öldürebilirim. Aslında ben hemen Lumi'ye gideceğim arkadaşlar. Lumi kolay ama arkadan Chuck geliyor.
Contemplating, calculating.
Kaçmam gerekiyor. Hemen öldürelim.
Mindful of your surroundings.
Hemen buradan hiper şarjımızı dolduralım arkadaşlar. Hemen adamları arıyoruz. Şu an hiç kimse gözükmüyor.
Time for trouble.
Heh, tamam, gördüm. Bana doğru gelsin. Hiper şarjımı da tamamdır. Hemen buradan hiper şarj artı ultimizi aldık. Nerede acaba? Hmm, heh, gördüm arkadaşlar. Zaten öldü. Hiç vurmama bile gerek kalmadı.
Another day, Dollar.
Tamamdır. Hemen bunları da açalım. Videomuzu sonlandıralım. Ee, arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda bir dahaki videoya görüşmek üzere.